Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Dizinin yeni bölümünde Serter harekete geçecek. Ferit ile konuşmak için bir plan yapacak. Pelin ile birlikte olduklarını söyleyecek. Serter bebeğin babası olduğunu da Ferit'e söyleyecek. Böylece Ferit bu konuyu araştıracak. Ve Serter gibi Ferit de Pelin'e test yaptırmak isteyecek. Ardından ise bütün gerçekler ortaya çıkacak. Pelin ise hiçbir şey yapamayacak. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.